yirmi bir Ağustos iki bin yirmi günlerden Cuma, Düzcespor bir haftalık çalışmanın ardından hafta sonuna artık yaklaştı. Bu akşam on sekizde başlayan antrenman Mustafa Sarıgül yönetiminde gerçekleşiyor. Şu anda kondisyonerimiz Barış Hoca oyunu başlattı. Futbolcularımız yarı sahada, dar alanda taktik antrenmanını gerçekleştiriyor. Tabii sizlerin de bildiği üzere takımımız on bir tane futbolcuyla yollarını ayırmıştı. Geçen seneki kadro şu anda korunuyor. Yönetim kurulumuz ve kulüp başkanımız Gökhan Kopoğlu transfer komitesini oluşturdular. Şu anda gerçi henüz takıma katılmadı arkadaşlarımız. Geçen seneki kadroyu koruduğumuz üzere şu anda çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Güne düz koşuyla başlayan takımımız beşe iki top çalışmasını gerçekleştirdi. Onun ardından şu anda da izlediğiniz üzere Mustafa Sarıgül hocamızın direktiflerini uyguluyorlar. Birazcık şimdi sizleri baş başa bırakalım görüntülerle. Ömer'e uyması gerektiği kuralları anlatıyor. Şimdi yanına Bulut'u çağırdı. O bölgede Oğuzhan da var. Günü tek idmanla sürdüren takımımız ilerleyen günlerde günü çift idmana çıkartacak. Muhtemelen de kamp süreci başlamış olacak. Normal Türkiye Futbol Federasyonu'nun öngörmüş olduğu takvimi açıkladı. Biliyorsunuz on dokuz yirmi Eylül'de Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig başlayacak. Tabii bakalım, düşmeler de olmamıştı biliyorsunuz koronavirüs sebebiyle. Gruplar nasıl olacak, neler olacak hep birlikte göreceğiz.
Takımımız beşinci gününde, kampın beşinci gününde, Şıralık tesislerinde gerçekleştirilen kampın beşinci gününde hırslı bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Şu ana kadar takımımızda herhangi bir sakatlığı bulunan oyuncumuz yok. Bir tek Nevzat takıma geç katılmıştı. Özel izinli olduğundan dolayı şu an o da takımımızla çalışmalarını sürdürüyor. dört futbolcu şu anda deneme aşamasındalar. Mustafa Sarıgül hocamız ve yardımcıları bu arkadaşlarımızı değerlendirecekler. Evet, şu anda ekranlarınızda gördüğünüz üzere Oğulcan var. Geçen sezon Kızılcabölük maçında sakatlanmıştı. Ondan sonra birkaç maçta oynadıktan sonra sakatlığı nüksedince sezonun içerisinde pek fazla görev alamamıştı. Bugün şu anda antrenmanda görüyorsunuz. Ömer'in kısa bir adalesi çekiyor. Umarız önemli bir şey yoktur. Kafasını salladı Oğulcan, sordu onu. Bir şey var mı diye. Yok şeklinde o da bildirdi. Bulut. Yusuf Akgel'de şimdi top. Geçen sezon takımımıza oldukça katkıları olmuştu Yusuf Akil'in. Attığı goller ve vermiş olduğu asistlerle. Evet, takımımız geçen seneyi unuttu. Bu sene bütün futbolcularımız kenetlendiler. Yeni sezondan çok beklentileri var. Yeni transferlerde takıma katılınca şampiyonluk parolasıyla başlıyoruz çalışmalara. Sezon içerisinde tabii ki bakalım koronavirüs salgını nasıl etkileyecek futbolu.
Düzce Sporlu taraftarlar, sizler mahrum kalmıştınız. altı maçı oynatmamıştı Türkiye Futbol Federasyonu ve onun ardından da açıklanan sonuçlar takımımızı olumsuz etkiledi. Şampiyonlar belirlendi, playofflar belirlendi. altıncı sırada olduğumuzdan dolayı playoff'a katılamamıştık. yirmi dört Erzincanspor'da playoff'tan çıkarak adını ikinci lige yazdırmıştı. Bakalım bu sene darısı inşallah bizim diyelim sevgili izleyiciler.
Bravo. Evet, şimdi sen de sağlam çık. Bravo.
Selçuk Hoca da takımımızdaki futbolcularımıza yardımcı oluyor. O da turuncu takımda. Biz hemen öbür tarafa dönelim. Kalecilerimiz Furkan ve Orhan da şu anda çalışmalarını sürdürüyorlar. Birazcık da onlara bakalım. Sözleşmesi feshedilen bir diğer futbolcumuz da kaleci İbrahim'di biliyorsunuz. O da sakatlık geçirmişti, sezonu kapatmıştı. Furkan kaleyi devralmıştı. Düzeltiyorum tabii ki Orhan devralmıştı birkaç maçta. Onun akabinde Adem Hoca ona görev vermişti. Furkan geldikten sonra da kale Furkan'da kaldı. Bakalım üçüncü bir kaleci gelecek mi takımımıza? Takımımızın antrenmanına kulüp başkanımız Gökhan Kapoğlu ve As başkanımız diyelim Zekeriya başkanımız da şu an takımımızın antrenmanını izleyenler arasındalar. Devre oldu. Turuncu takım ve beyaz takım olarak ikiye ayrılan takımımız şu an çalışmalarını sürdürüyor.
Şimdi kalecili oldu. Orhan ve Furkan da oyuna dahil oldular. Takımımız bugün Cuma, yirmi bir Ağustos iki bin yirmi Cuma akşam antrenmanını gerçekleştiriyor. Şimdilik bizlerden bu kadar. Aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere diyor. Mikrofonu kapatıyoruz efendim. Evet sevgili Düzce Spor taraftarları, şu anda Düzce Spor'umuzun idmanı bitti. Şu anda da teknik direktörümüz Mustafa Sarıgül'le yapacağımız röportaj için yanımıza çağırdık. O da bizi kırmadı. Hocam teşekkür ediyoruz. Öncelikle bizi kırmadınız. Röportajımıza geldiniz. Öncelikle hayırlı olsun diye söylüyorum. Hocam geçmiş geride kaldı. Tabii ki içimizde bir şeyler vardır ama e, yeni sezon, yeni umutlar. Neler söyleyeceksiniz? Beşinci günümüzü gerçekleştirdik. Şıralık tesislerinde yapmış olduğumuz kampı. Kampı bir değerlendirelim. Neler gördünüz? Eksiklerimiz illaki vardır. Eksik yerleri, transferlerimiz vardır. Taraftarlarımız bunları bekliyorlar sizlerden. E, haftaya dediğiniz gibi kampımız var. Hocam kısa bir görüşlerinizi almak istiyorum eğer izin verirseniz.
Şimdi pazartesi itibariyle tekrardan yeni sezon için başlangıçları yaptık. E, elimizde kalan oyuncularımızla alakalı yaklaşık bir on yedi tane oyuncumuz kaldı. Onlarla ön hazırlıklarımızı yapmaya çalışıyoruz. Bir haftalık böyle bir çalışma yaptık. Şimdi tesislerimizde bir dokuz günlük bir kamp yapacağız. Fiziksel olarak bir yerlere getirmek için takım. Ondan sonrasında da e, hazırlık maçları için Bolu'da e, kampa gireceğiz. Tabii pandemi sürecinde e, kayıplarımız oldu biraz fiziksel olarak da. Onları hem bir araya getirmekle alakalı hem de sezonu iyi başlamakla alakalı biraz tesislerimizde kuvvet çalışmalarını, kondisyon çalışmalarını gerçekleştireceğiz. E, sezonla alakalı da inşallah e, yarıda kalan bir çalışmamız vardı. Onun devamını getireceğiz. E, inşallah gelecek sene alakalı da şampiyon bir Düzcespor'la karşılaştırmak istiyoruz sevenlerimizi, taraftarlarımızı. Şu anda e, transfer yapmak istediğimiz bölgeler var. E, Bir dört tane nokta transfer yapıp daha sonrasında aralarına üç dört tane genç oyuncu katarak sezona hazırlanmak istiyoruz. Şu anda görüşülen oyuncularımız var. Onlarla alakalı çalışmamız devam ediyor. En kısa sürede kampa kadar onları da e, takıma katıp inşallah e, hazırlık maçları için yapacağımız kampta da onlarla beraber olmayı düşünüyoruz.
Hocam mevkiler belli mi acaba?
Şimdi onlarla alakalı çok şey yapmak istemiyorum ama e, özellikle stoper mevkinde eksiğimiz var. E, forvet mevkinde bir tane Emrah gitti çünkü. Oraya da bir santfor alacağız. E, alternatif olarak bir tane kenar oyuncusuna ihtiyacımız olduğunu e, söylemiştim zaten. Birkaç tane de alternatifle kenar oyuncu, orta saha oyuncusu alacağız. Savunmaya bir destek yapacağız. E, görüştüğümüz, takip ettiğimiz gençler de var. Onları da inşallah Düzcespor'umuza kazandırabilirsek hem gelecek adına hem oynayacağımız sezon içerisinde çok e, mücadele eden, coşkulu bir takım kurmaya çalışacağız.
Hocam e, sakat var mıydı şu ana kadar? Tabii ki dediniz oyun oynamadık, altı aya yakın bir bir boşluk verildi. Yani yeni takıma dahil olanlar hazırlar mı değiller mi? Bununla alakalı bilgi alabilir miyim?
Ya şimdi tabii belli bir süreç içerisinde biz idman yaptık. Zaten e, o dönemde de fazla sakatımız da yoktu zaten. Sezon içerisinde de e, o bölümü geçmiştik ama e, buraya başlangıçta da şu bir haftayı zaten sakatlığı önleyici idmanlar yaptık. E, esas idmanlarımız aslında bu hafta itibariyle başlıyoruz şu anda bugün itibariyle. Şimdi tesislerde kampa aldık takımı. Burada biraz fiziksel daha yapacağız. E, derdimiz zaten koruyucu olmak. Sakatlık değil. Onunla uğraşıyoruz. Şu an içerisinde bir sıkıntımız da yok. İnşallah e, şu dokuz günlük serüveni de iyi geçirip e, sakat bir şekilde geçirdikten sonra iyi bir lige hazırlanmaya çalışıyoruz.
Hocam kamp dediniz. Kampta birazcık bir bilgi almak istiyorum. Haftaya salı günü dediniz kampa gideceğiz muhtemelen. Kamp yeri belli midir? Bununla alakalı.
Burada yapacağız inşallah. Onunla alakalı görüştüğümüz oteller var. Onları ayarladıktan sonra da işte hazırlık programıyla alakalı işte dört tane de bir hazırlık maçı yapmak istiyoruz. Çünkü pandemiden sonra maç da yapamadık. Bir önce maç kondisyonunu da yukarı çekmek adına onları yapmak istiyoruz. İnşallah işte dört tane hazırlık maçı yapıp ondan sonra döndüğümüzde zaten lig haftası olacak. İyi bir fikstür çekip de güzel bir başlangıç olur diye düşünüyoruz. İnşallah e, mücadele eden, zevk veren bir Düzcespor seyrettirmek istiyoruz.
Hocam son sorum olsun. Covid ile alakalı neler yapıyoruz şeyde, tesiste?
Şimdi e, zaten ilk başlangıçta e, oyuncularımızın Covid testini yaptırdık. Burada şu anda maskesiz görmüşsündür idmanı yapıyoruz sağlıklı bir şekilde. Tesis içerisindeki personel dahil, yönetim dahil herkes Covid testinden geçirildi. Şu anda sağlıklı bir ortam içerisinde çalışıyoruz. Dışarıdan da kimseyi katmıyoruz zaten. Gelecek olan oyuncularımız da testi aldıktan sonra zaten e, tekrar antrenmanlar alacağız. E, sezon içerisinde yeniden yapılan protokolle alakalı zaten muhtemelen bize de test protokolü uygulanacak. Hafta bir teste de falan sokacağız. Ama şu anda kimsede bir e, aksaklık yok. Herkes de negatif aldık. Şu anda sağlıklı bir şekilde devam ediyoruz.
Hocam haftaya ve tekrar kampta görüşmek üzere diyelim ve Röportajımıza geldiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Göstermiş olduğu incelikle alakalı da inşallah dediğim gibi herkese, Düzce Spor'a, taraftarına güzel bir serüven yaşatırız. Onlar için de güzel bir serüven olur. Bizim için de güzel bir serüven olur. İnşallah sonunda güzel bir şampiyonluk olur diyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, Mustafa Hocam şu anda tabii ki idmanı daha yeni bitirdi. Sırtı da terlidir. Fazla da tutmak istemiyoruz. Kendisini tesislere göndermek istiyoruz. Sizler de duyduğunuz üzere Düzce Spor'umuzda şu ana kadar eksiğimiz yok. Nedir? Haftaya salı günü Bolu'da kampa çıkacaklar. Duyduğunuz üzere dört tane de takımla bir hazırlık karşılaşması gerçekleştirecek. Biz de hep beraber buralardan ve Bolu'dan sizlere an be an Düzce Spor'dan gelişmeleri aktaracağız efendim. İyi akşamlar diliyorum.